Selamlar, hoş geldiniz. Limit 6'dayız. Devam ediyorum. Kısacık bir logaritma ile ilgili bir özellik var. Ondan sonra parçalı fonksiyonun limitine başlıyor olacağız. Evet, bakalım neymiş bu? Limit x giderken a'ya fx limiti var olmak üzere. Şunu söylemeyi unuttum. Açıklama kısmında dosyanın linkleri var ve lütfen izlemediyseniz önceki kayıtları izleyin. Bağlantılı gidiyoruz. Kopukluk olmasın. Limit x giderken a'ya fx'in limiti var olmak üzere. Limit x giderken <clears throat> logaritma fx nasıl yazılabilir? Şimdi hep söyledim. Yine grafik üzerinden gideceksek o zaman bir logaritma grafiğini konuşalım. Tabii ki burada logaritma a tabanı diye de verilebilir. Ama a demişiz. Hani logaritma ne diyeyim? K tabanı olsun. K işte büyüktür 0 diyelim. Tamam. Herhalde bu yeterli oluyor değil mi? K büyüktür 0 ve k nedir arkadaşlar? K eşit değildir 1 diyeceğiz. Şöyle diyeceğiz. Şimdi bu nereden geliyor? Şayet biz 2 üzeri x'i düşünüyor olsaydık, tanım kümesi yine tabii ki reel sayılardan reel pozitife gidiyor iken bunun tersi olan fonksiyon ne gelecekti? Logaritma 2 tabanında x gelecekti değil mi? Bunun da tanım kümesi reel pozitiften reele gidiyor olacaktı. Dolayısıyla bunlar madem birbirlerinin tersleriler, o zaman nasıl çizeriz grafiklerini? Bir düşün bakalım. 2 üzeri x'in grafiğini zaten çizmiştik. 2 kayıt önce sanırım. 2 üzeri x şöyle bir şey olacaktı. Dolayısıyla logaritma 2 tabanında x'i bulacaksak da bu da y eşittir x'e göre simetri olan şu olacaktı. Bu da logaritma 2 tabanında x. Arkadaşlar neyi görüyorsunuz? Tanım kümesi üzerinde bunun tabii ki bak başlangıçta söylüyorum bunun limiti varmış. Fx'in limiti varmış x eşittir a'da. Bunu söylüyoruz. Hani gidip de şuradaki bir noktada limit aramıyoruz logaritma için. Bu tanımlı olduğu noktalarda biz herhangi bir değere baksaydık bunun limiti ne olacaktı? Ha? Mesela şu değere baksaydık bunun limiti ne olacaktı? İşte buradaki görüntüsü olacaktı değil mi? Dolayısıyla yine aynı şey. Bizim gidip logaritmada limite bakmamızla limiti içeri alıp bakmamız arasında bir fark olmayacaktı. O yüzden biz durumu şöyle yazabilirdik. Logaritma k tabanında limit x giderken a'ya, işte bu yukarıda olacak tabii, çok güzel gösteremiyorum. Şöyle olacak ama fx diye yazabilirdik. Öncelikle buradakine bakardık. Daha sonra logaritma altındaki görüntüsüne bakardınız. Herhangi bir değişiklik olmayacaktı. Şimdi güzel bir örnekle gösterelim. Mesela limit x giderken 3'e. Logaritma 2 tabanında x eksi 1. Ben öncelikle bunu sizlerle yine çizmek istiyorum. Şimdi buradaki başlangıcımız şu olsun. Öncelikle logaritma 2 tabanında x'i çizelim. Daha sonrasında logaritma 2 tabanında x eksi 1'i çizmeye çalışalım. Logaritma 2 tabanında x'i çizerken nasıl çizeceğiz? Şöyle bir şey olacaktır değil mi? Logaritma 2 tabanında x. Nerede arkadaşlar bunun asimptotları? Aslında bir düşey asimptotu var. Dikey değil mi? Dikey asimptotu var. Vertical. Dikey asimptotu var. Bunun dikey asimptotu sıfırda. Bunun madem dikey asimptotu sıfırdaysa Bak biz bunu ne kadar taşımışız? Sizin tanım kümeniz ne oldu arkadaşlar? Ya da şöyle düşünün. Bu fx ise bu nedir? Bu fx ise bu nedir? Bu fx eksi 1'dir. Siz fx eksi 1'i çizerken ne yaparsınız? Buradaki 1 kadar sağa ötelersiniz. Dolayısıyla bu artık burada 0'da değil de 1'de olacaktır. Yani sizin şu 1'e değmemeniz lazım. Bakın bunun grafiği şöyle bir şey olacaktı işte. Bu yeşilin, tabii ki öyle yapmayayım. Çok daha böyle fiyakalı bir şey yapalım. Bu yeşilin ötelenmişi olacaktı. Rengini değiştiriyorum ki anlayın. İşte bu nedir? Logaritma 2 tabanında x eksi 1'in grafiğidir. Bakın size 3 noktasını soruyor. İşte artık işin rengi belli oldu. 3 noktası şurada bir yerdeyse 3'ün görüntüsü nereye gidiyor? Bakın şuraya gidiyor. Bu nedir? Logaritma, yani şu nokta nedir? Logaritma 2 tabanında 2'dir. Bu da 1'dir. Bakın artık sağı ve solu diye incelemenizin bir gereği yok. Ve aynı şekilde bunu şöyle de görmeliydiniz. Zaten amacımız o. Şu anda onun için debeleniyoruz. Biraz aşağı aldım. Yazmalıydık ki logaritma 2 tabanında burayı tepeye aldım. Limit x giderken 3'e. Limit x giderken 3'e ne olacaktır? X eksi 1 olacaktır. Bu neye eşit gelecektir? Logaritma 2 tabanında 3 x eksi 1 dersek burada 2 kalacaktı. Bakın bu da bizi 1'e götürecekti. Anlaştık mı? Aynı şekilde aşağıya gelseydik ya muhteşemdir. Şunu bir çizseniz ya. Süper olur gerçekten. İki tabanda bak logaritma dersi gibi de. Abi ne güzel limit anlatıyoruz. Fonksiyon, logaritma bilmem hepsini konuşuyoruz. Trigonometride de çizeceğiz bayağı bir şey. Full tekrar size. Ne oluyor bu? Nasıl bir şey olacak? Bir kere dikkat edin. Buranın ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük olması gerekiyor değil mi? Çünkü logaritma a tabanında x. Siz ne dediniz? Logaritmanın tanım kümesine reel pozitif. Yani buraya pozitifleri koyabilirim dediniz. Dolayısıyla buraya pozitifleri koyuyorsanız x parantezinde x eksi 1 dediğiniz ifade sıfırdan büyük gelecekse burası 0, burası 1. Kökü birden büyük yani pozitif, negatif, pozitif. O zaman tanım kümeniz işte şuralar. Eksi sonsuz sıfırla 0 sonsuz aralığı olacak. 1 sonsuz aralığı olacaktır. Anlaştık mı? Peki o zaman çizelim bakalım. Şöyle nasıl bir şey göreceğiz. Şimdi 0 ve 1. O zaman şuradan yapalım. 0'a değmeyeceğiz. Bir kere 0'a değmiyorsak o böyle gidecek. 1'e değmeyeceğiz. Değmiyorsak böyle gidecek. Daha sonrasında ne olacaktır? Ha, x kare eksi x gibi davrandığı için mesela burada tabi birazcık zor bu. Ama burada şunu gözlemleyebiliriz. Biz burada biri 0 olacak. Niye buraya çiziyorsam? Burası 0, burası 1 olacak. Biz burada 1'e yaklaştıkça nasıl bir durum gözlemliyoruz ona bakabiliriz. Mesela şöyle düşünün. 1'in sağında atıyorum. 1'in sağındaki değer karesi nedir? 1'in sağındaki değerin karesi 1'den büyüktür değil mi? 1'in sağındaki değerin karesinden 1 çıksa bu 0'ın sağı gibi bir şey olacak. Yani siz logaritma 2 tabanında şöyle bir değere bakıyor olacaksınız. Bu da nedir arkadaşlar? 1 üzeri Nasıl yazalım? Şöyle yazalım değil mi? Pardon, 10 üzeri eksi bir şeydir. Tam bilmiyorum. Çok küçük bir şey olacak. 10 üzeri eksi bayağı küçük bir sayıdır. İşte bakın şu sayı öne düşecekti. Eksi çok küçük bir sayı öne düştü. Değil mi? Böyle. Aslında eksi çok büyük bir sayı. Özür dilerim. Yani 10 üzeri eksi 9, 9, 9, 9 gibi bir şey olacak. Yani çok küçüktü ya. Dolayısıyla bu, uzatmayayım, nihayetinde aşağı gelecekti. Yani siz 1'e sağdan geldiğinizde bu aşağıda olacaktı. Yani bunun kolu şöyle olacaktı. Hatta ben burada kendim debelenmeyeyim. Ben bunun grafiğini şu anda ekrana çizdirip koyayım. Kendim de daha fazla uzatmadan çizeyim. 1'e geldiği zaman değmeyeceksiniz bir şey dediğim gibi. Sıfırda ne olacaktır? O önemli. Sıfıra giderken nereye gidiyorsunuz? Bunu görmek önemli. Aynı şekilde bu sefer de sıfırın değil mi bu tarafından gelecektik. Tabii bu çizdiğimiz ne olacak? Ortadaki değerler bu arada tanımlı değil. Dikkat edin, 0 ve 1 arası boş. Ortadaki değerler ne olacaktır? Oraları hiç ellemiyoruz. Yani grafiğim kabataslak şöyle bir şey olacak. Ama lütfen dikkat edin. Ha biz bunun mutlağını çizmeyecekmişiz. Tamam ya, ben de bunun mutlağına geçeceğiz sanıyorum. Ben şunu çizeceğiz sanıyorum. Özür dilerim. Tamam, hallettik. Yine de grafiğini çizince ekrana koyarım. Burada 0 olacaktı. Yani şuraya yazalım işte, burası 1, burası da 0. Dolayısıyla logaritmanın grafiği böyle bir şey. Şimdi size neyi soruyor? 2'yi soruyor. Bakın 2'de koyduğumuz değer artık kestiremiyorum tam ama hani bakalım 2'de koyduğumuz değer işte şurada bir yerde olsun. Artık 2'deki yanıtımız buraya gidecekmiş değil mi? Bu nedir? Bu gerçekten logaritma 2 tabanında x kare eksi x'de koyacaktık. 4 eksi 2. Güzel. Bu da logaritma 2 tabanında 2 gelecekti. Bakın bunun da görüntüsü 1 olacaktı. Demek ki şurası 1'miş. O zaman bu yine aynı şeydir. Bu limiti logaritma 2'de buraya alsaydık ve burada baksaydık yine 2 bulabilirdik. Dolayısıyla 2 tabanında 2'den yine 1 olarak söyleyebilirdik. Ya buradaki grafikleri çizmekteki amacım lütfen bunların grafikler üzerinden geldiğini de görün. O yüzden uğraşıyorum. Son sorumuz artık biraz fantezi sorusu bu. Logaritma x tabanında x. Şimdi dikkat edin lütfen. Buradaki koşullar x üzerine koşullar nedir? Bir kere bunun koşulu x'in muhakkak ve muhakkak sıfırdan büyük olması. Bunun koşulu nedir? X'iniz sıfırdan büyük ve x'iniz eşit değildir 1 olması. Dolayısıyla siz bu grafiği çizerken daima x'leriniz sıfırdan büyük olacak. Yani biz şunun grafiğini çizmeye çalışıyoruz. Çok güzel bir şey bunun grafiği arkadaşlar. Hani ömür boyu unutmazsınız ya, öyle düşünüyorum. Çok da seveceğinizi düşünüyorum. Ne olacaktır? Bakın ne koyarsanız koyun. Sıfırdan büyük koyacaksınız. Sıfır koyamazsınız ve 1 koyamazsınız. Sıfıra bir boncuk, 1'e bir boncuk koyacağız. Anlaştık. Sıfıra 1 de boncuk olacak. Ve mesela 5 koy. Logaritma 5 tabanında 5. 1. Logaritma 10 tabanında 10. 1. Logaritma 7 tabanında 7. 1. Dolayısıyla ne koyarsanız koyun bunun yanıtı 1 gelecek. Bu bir sabit fonksiyon olacaktır. Tabii ki burada boşluk. Bakın bu efendi bir fonksiyon değil. Kısmen efendi. Niye? Bak buraya kadar geldi. Burada da boncuk var. Böyle gitti. Biz ama şurası komple boyalı olsa sabit derdik. Paldır küldür yapıştırırdık.
Kısmen sabit burada da işte aradaki boncuklar hariç değil mi? Şöyle bir şey olacaktı. Şimdi x giderken pi'ye sağdan, burada pi var. Vallahi bir şey değil mi? Ne sağı ne solu önemli. Hepsi aynı. Direkt pi'deki değeri de sorsaydı 1 derdim. Pi'nin solundaki değeri sorsaydı da, ya hatta ikisini birden yazmış gibi olayım. Şöyle dediğim zaman hem sağı ve hem solunun 1 geldiğini zaten söylemiş oluyorum. Bunun da yanıtı 1 gelecekti. Ha şunu yapıyoruz tabii ki arkadaşlar. Biz yine <laughs> grafikten gidip unuttuk olayı ama amacımız şu. Limiti içeri alacağız ya. Logaritma işte limiti tabii ki şuradaki değerlerinizde ha. Bak bu soruyu iyi ki koymuşum. Nasıl alacaksınız? Şimdi o pi artı, tamam pi artı. İçeri koyduğunuz zaman ne dedik? Logaritmanın kafasına dağılır dedik. Değil mi? Kafasına dağıtsanız dahi buradaki x kalacaktı. Bak bazen arkadaşlar gerçekten de fonksiyonun kendisini düşünmek gerekiyor demek ki. Burada evet o limiti tamamen içeri dağıtsanız da şuraya mesela nasıl bir müdahale edeceğinize dair hiçbir şey konuşmamıştık. Dolayısıyla fonksiyonu bir bütün olarak düşündüğümüzde evet bunun yanıtının 1 gelmesi gerektiğini söyleyebilmiş olduk. O yüzden kıssadan hisse lütfen yaptığınız işlemlerde diğer bilgilerinizi de bir süzgeçten geçirip bakın. Grafiklerini hayal edin. Evet gelelim parçalı fonksiyonların limitine. Bu kadar konuştuktan sonra hızlı anlatıyorum artık. Birazcık daha süresini kısaltalım kayıtların. Fx eşittir mutlak x fonksiyonunu parçalı olarak yazınız. Nedir bunu parçalı olarak yazmak? Bu aslında bir fonksiyondur arkadaşlar. Mutlak değer de bir fonksiyondur. X diye çıkar ne zamanlar x'ler sıfırdan büyükken, 0 diye çıkar ne zamanlar x'ler sıfırken, içerisini yani sıfır yapan değerlerde eksi x diye çıkar ne zaman x'lerini sıfırdan küçükken. Bakın bu bir artık parçalı fonksiyon oldu. Dolayısıyla size verilen fonksiyonları siz de parçalı olarak yazabilirsiniz. Bunun grafiği ne olacaktır? Aslında y eşittir x'in aşağıda kalanlarını yukarı katladığımız hali, yani şöyle bir şey olacak değil mi? Bu da y eşittir mutlak değer x olacaktı. Bunun grafiği v gibi yani. Bundan sonra parçalı fonksiyonlarda şuna dikkat edin. Limitlerine bakıyorsak mesela şuralarda arkadaşlar bundan sonraki her yerde zaten doğrusalsa bu grafiğim, ben genelde buralarda limitlere bakmam. Parçalı fonksiyonlarda sizlere arıza çıkaracak yerler işte şu kopukluğun olduğu yerlerdir. Mesela burada sıfırdır. Sıfırda kırılma olmuş olabilir, zıplama olmuş olabilir. O yüzden aşağıdaki gibi örneklerde parçalı fonksiyonlarda limit bakarken genellikle mesela sıfırdan büyükken buymuş. Sen gidip yüzdeki limite bakar mısın? Ya Allah'ın doğrusal fonksiyonu ne bakacağım? Ama bak sıfırın sağı ve solunda bir şeyler değişmiş olabilir. O yüzden burada parçalı fonksiyonlarda dikkatimizi kırıldıkları yerlere vereceğiz. Anlaştık. Bunun grafiğini çizmiyorum, uğraşamam. <laughs> Ama sıfırdaki limiti olduğuna göre. Madem sıfırda limitimiz var. Abi bu ne? 99 pi artı pi bölü 4 falan. İşin yok sıfırla, boş ver. Eğer sıfırda limitin varsa ne diyeceksiniz? O işte birazcık böyle kalabalık yapsın, pislik yapsın diyeydi. Limit x giderken sıfıra sağdan diyeceksiniz. Fx eşittir limit x giderken sıfıra soldan ve bunlar birbirlerine eşitlermiş arkadaşlar. Varlarmış yani. Bakalım sağdan gittiğimiz durum ne olacaktır? Bunu da aşağı alalım şöyle. Sağı. Şimdi sağı için şunu değerlendirmek zorundasınız. Sıfırın sağı sıfırdan büyükken bunu alacağım o zaman. Bu nedir? Limit x giderken Limit x giderken 0'a sağdan ax artı 3 içine dağıtsaydık bunun yanıtı 3 gelecekti. Limit x giderken 0'a soldan. Soldan diyorsak neye bakacaksınız? Başka renkte yapalım. Buna bakacaksınız. Dolayısıyla bu ne gelecektir? Limit. Ben tabii ki soruyu çok güzel yanlış yazmışım. Bu soruyu hızlıca revize edelim arkadaşlar sizle birlikte. Burası 0 değil 1 olacak. 0 olursa çünkü yani hatalı çıkıyor. Değil mi? Düzgün bir şey bulamıyoruz. Özür dilerim. Burayı 1 yapalım. Çok özür dilerim. Ben dosyada düzeltip vermeye çalışacağım. Aksi takdirde çünkü soru zaten şeyli gelmeyecek yani. <laughs> Limitli gelmiyor. Evet, her şey şeffaf arkadaşlar. Burayı 1 yaptık. 1'in sağı diyeceğiz tabii ki de. Neye eşit gelmek zorunda? 1'in sağı 1'in soluna eşit gelmek zorunda. X eşittir 0 değil. Bu x eşittir 1'de. 1 da. <laughs> 1 da limitimiz varmış. Tamam. O zaman limit x giderken 1'e soldan diyeceğiz buraya da. Buraya da 1'e sağdan diyeceğiz. Ax artı 3. Ne olacaktır bu? A artı 3 olacaktır. Limit x giderken 1'e soldan yukarıya bakacaktık. Şuraya bakacaktık. Sağdan da buraya baktık. Bu ne gelir? X kare artı 3x artı 1. Artık polinom fonksiyon. Yerine koydum. 1, 3 daha 4, 1 daha 5. Arkadaşlar madem x eşittir 1 daha limitimiz var. O zaman 5 eşittir a artı 3 ise a da buradan 2 gelecektir. Bir daha söylüyorum. Parçalı fonksiyonlarda lütfen çok da fazla bu noktaların uzaklığına bakmamız artık bir işe yaramıyor. Oradaki o zıplama yapılan yerlere bakmamız lazım. X sıfıra giderken mutlak x bölü x limitinin değeri kaçtır? Muhteşem bir soru. Çok da severim. Ve hep bunu grafikten anlatırım. Mutlak değer x bölü x. Bunun grafiğini çizmek için bunu parçalı olarak yazmak zorundasınız. Fx eşittir mutlak değer x bölü mutlak değer x bölü x. Bir kere bunu parçalı olarak ifade etmek istiyorsanız bunu arkadaşlar sıfırdan büyük, bir kere tanım kümesine reel fark sıfır değil mi? Sıfır alamaz bu. O yüzden bir sıfırdan büyük bir de sıfırdan küçük diye iki tane durumda değerlendireceksiniz. Şayet sıfırdan büyük olsaydınız ne olacaktı? Mutlak değer x x diye çıkar. X bölü x 1 gelir. Sıfırdan küçük olsaydınız x bölü x diyelim. Yani 1. Bu da eksi x bölü x yani eksi 1 gelirdi. Dolayısıyla bu fonksiyonun grafiği bakın şöyle bir şey olacaktı. Sıfırdan büyükler için 1, sıfırdan küçükler için eksi 1. Harika. Çok güzel. Şimdi sıfıra giderken limiti ne olacak? Aslında bu grafiğe de gerek yok. Hani illa bilmeniz de gerekmiyor. Ben mutlaka anlatırım ama sıfırın sağı diyeceksiniz. Bu ne çıkacaktır? Burası bakın 1 çıkacaktır. Zaten grafikten de belli. Sıfırın solu diyeceksiniz. Burası ne çıkacaktır? Grafikten de belli. Eksi 1 çıkacaktır. Bunu zaten kendisinde konuşmuştuk sanırım. Dolayısıyla limiti nedir arkadaşlar? Limiti yoktur. Güzel. Hemen geldik yan tarafa.
Yıldız. Parçalı fonksiyonlarda limit incelenirken parçalanış noktaları limitsiz ve süreksiz olmaya aday noktalardır. Bunu niye kutucuğa almamışsam? Bence bu kutucuğu hak eden bir yazı. Lütfen dikkat edin. Parçalı fonksiyonlarda az önce konuştuklarımız gibi limit incelenirken parçalanış noktaları, o hani boncukladığımız belki olabilecek yerler var ya, zaten belki yine diyorum. Buralar şimdilik bilmiyorsunuz ama lütfen aklınıza kalsın. Süreksiz olmaya ve limitsiz olmaya adaylardır. Olurlar demiyorum. Olabilirler. Olurlarsa oralarda olabilirler yani varsa. Mesela fonksiyonu veriliyor. X eşittir eksi 2'deki limiti f eksi 2 olduğuna göre bu ne demek? Arkadaşlar hem sağdaki limitin hem soldaki limitin hem görüntün, bunların hepsi birbirine eşit o noktada demek. Çok güzel. Bakalım a çarpı b kaçmış? Bir kere limit x giderken eksi 2'ye f eksi 2'ye eşitse f eksi 2 12 ise o zaman limit x giderken eksi 2'ye soldan fx eşittir. Ne gelecektir? Soldan baktığım için eksi 2'den küçük değerler şurada. Eksi 2'yi yerine koydum. Eksi 2b eksi a geldi. Bu 12. Aynı şekilde limit x giderken 2'ye sağdan fx diyeceğim. Bunu yerine koysaydım ne bulacaktım? 2 kere 2 4 artı 4a artı b bulacaktım. Bu da ne gelecekti? 12 gelecekti. Bunlar birbirine eşit. Taraf tarafa toplamayalım. Aşağının iki katını alayım. O zaman ne bulurum? 8a artı 2b eşittir 24 bulurum. Aşağı, yukarıdakini bir daha yazıyorum. Eksi a eksi 2b eşittir 12. Dolayısıyla bunları toplayalım. Bakın 2b'ler gitti. Ben yine yapmışım yapacağımı. 7a ne demek Tunç ya? Keşke bir düzgün versen. 36. A çarpı B'yi soruyorum bir de. Yani ne kadar insafsızım. Arkadaşlar ben müsaade isteyeceğim. Buradan sonrasına devam etmek istemiyorum. 36 bölü 7. Götürüp bir tanesini yerine koyardık. B'yi bulurduk. B de buradan bir şey gelirdi. A çarpı B de bir şey gelirdi. Tamam. Önemli değil. Çok güzel vermemişim noktaları. Mühim değil. Eksi 2'deki limitimiz ve görüntüsü birbirine eşit olduğu için bunu böyle çözeceğiz. Hemen aşağıdaki soru. Bu soruyu çözelim. Burada duracağım. Mutlak değerleri diğer kayıtta konuşuruz. Fonksiyonu veriliyor. Şimdi gönlüm yine istiyor bunu çizeyim ama zor. Şimdi şunları değerlendirelim. Sıfırın sağında fx nedir? Sıfırın sağına bakacaksak burada arkadaşlar bakın sizin değerleriniz burası. Sıfırın sağı bir kere 1'in solunda biz buradaysak o zaman sıfırlara da burada bakarız. Sıfırın sağı ve solu hiç umrumuzda olmaz. Niye? Bu bir polinom fonksiyondur. Direkt değeridir. Ha sağı ha solu mühim değil. Buradaki değeri ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Aşağı geldim. Eksi 1'in solu. Hala 1'in solundayız. Hiçbir şey değişmedi. Bu fonksiyon üzerindeysem götürüp direkt eksi 1'i yerine koyacağım. Eksi eksi 1'in karesinden eksi 1. Eksi eksi 1'den artı 1. Yine bakın 0 gelmiş olacaktı. Nitekim öyledir. Eksi x kare eksi x fonksiyonunun kökleri zaten 0 ve eksi 1'dir değil mi? Dolayısıyla yanıtları 0. Mesela 1'deki limitini soruyor. 1'in sağını soruyor. Bir de f1'i soruyor. Bir de 2'yi soruyor. Şimdi 2'yi hemen halledeyim. Niye? 1'den büyükler için burasıdır. 2 de bakın yukarıda ne dedik? Bu tipteki ifadelerde size sıkıntı yaratacak noktalar şunlar olabilir. Olur demiyoruz da olabilir. Bunlar olabilir. Bunların dışındaki her noktada biz yine genellikle şuralar polinom olduğu için paldır küldür koyup buluyoruz.
O yüzden kritik olan yer aslında bir noktası arkadaşlar. Bu sorularda da zaten bunlar sorulacak. Özellikle süreklilik sorularında. Onlara zaten hazırlık bu. 2'ye giderken birden büyük olan değerdir. Koy 2'yi yerine 8 artı 6 artı 3, 14 artı 3, 17. Bitti. Şimdi gelelim can alıcı yere. 1. Öncelikle 1'in sağında limitimiz nedir? 1'in sağı için mutlaka buraya bakacaksınız. 1'i yerine koyduğumda 1, 3 daha 4, 3 daha 7 geldi. 1'in sağındaki limitimiz 7'dir. Şimdi limit 1'de fx var mıdır? Bir kere olmayabilir. O yüzden şuna da bakmamız lazım. Limit x giderken 1'e soldan fx'e bakmamız lazım. Soldan fx nedir? 1'in solu yani şurası. Yani biz bunu koymuştuk zaten. Ha, o eksi 1'miş, özür dilerim. 1'in solunu koysaydık eksi 1, eksi 1 ne gelecekti arkadaşlar? Eksi 2 gelecekti. Ha, soldan limitiniz eksi 2, sağdan limitiniz 7 ise o zaman 1'de limitiniz yoktur. Bakın limitsiz olmaya aday noktalardır demiştik. Ve 1 limitsiz nokta oldu. Şimdi dikkat. Limitsiz diye tanımsız mı olacak? Tanımı eşit mi olacak? Alakası yok. F1 nedir? F1 için de artık ortadaki değeri kullanabiliriz. Tanımı gereği öyle verilmiş. X üzeri 10 artı 1. Bakın bu da buradan 2 gelecekti. Artık sonuç. Parçalı fonksiyonlarda limite bakarken önemli olan yerler o kırılmaların olduğu yerlerdir. Kırılmaların olduğu yerler süreksizliğe aday noktalardır. Yani limitsizliğe de daha doğrusu limitsiz olmaya, limiti olmayan noktalar olmaya aday noktalardır. Sağına ve soluna bakarken de mutlak değer tanımının, mutlak değer ne? Yani parçalı fonksiyonun tanımı gereği sağında ne varsa o fonksiyonu kullanacağız. Solunda da ne varsa o fonksiyonu kullanacağız. Burası kıymetliydi ama yeterince soru çözdük. Diğer kayıtta mutlak değerli fonksiyonların limitine geçiyoruz. Parçalanışları da tekrar orada konuşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Az kaldı. Herhalde diğer kayıttan sonra da sürekliliğe başlıyor oluruz. Hadi bakalım, diğer kayıtta görüşürüz.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.